Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, ben Erol. Bugün hep beraber yeni bir Minecraft videosundayız arkadaşlar. Bugün e, yalnız başıma Minecraft'ta e, Skywars Solo oynayacağım. Bakalım güzel bir hop güzel bir Skywars Solo olur. Bu arada e, bir böyle yani yalnız başına sıkıcı bir Minecraft olacağını bildiğim için ben şöyle bir şey yapayım dedim. Yeni bir uygulama çıkmış telefonlara. E, konuklarla işte sohbet ediyorsunuz ama çok kısa bir süresi var, kırk saniyelik galiba. O kırk saniye içerisinde konuşabildiğinizi konuşuyorsunuz. Bakalım göreceğiz. Çok kişi zaten video çektiğime inanmayacaktır. Bazılarına da söylemem zaten, gerek yok. Bakalım ne olacak. Şu an çalıyor, bakalım. Kim açar, kim yapar. Ama program yeni olduğu için pek giren yok. Bazen de arıyorlar ardı ardına. Çok ilginç. Bu arada e, yani bu telefondan dediğim uygulama hiçbir problemi yok yani. Bir sorun yaşatacağını düşünmüyorum sizlere. Bakalım, oynayalım bakalım da belki hoşumuza giderse onlarla da konuşuruz. Güzel, zırh falan çıktı. Başka da hop. Şunu da boşalttık değil mi? Boşalttık. Merhabalar. Merhaba kardeşim. Ya şu an YouTube'da e, video çekiyorum. Oyun videosu. E, yalnız kaldım oyunda. Ben de seninle dedim konuşmak istedim yani.
Eyvallah.
Merhabalar. E, Türk Oyun Stüdyosu kanalındayız.
Kanalın adı ne?
E, yakın bir zamanda video şey yapacağım. E, video atacağım kanala. Seni de videonun ilk işte konuşmacısı olarak almak istiyorum. O yüzden bir sorun olmaz değil mi senin için?
Yok kardeşim, ne sorun.
Sağ ol. E, bir kere Türk Oyun Stüdyosu kanalına abone olur musunuz der misin?
Öylesin. Türk oyuncusu mu?
Oyun Stüdyosu.
Oyun stüdyosuna abone olun lütfen.
Teşekkürler. Çok sağ ol.
Aynen kardeşim.
Görüşmek üzere kardeşim. Sizi seviyorum. Ya gördüğünüz gibi böyle insanlar var. Yani iyi insanlar da çıkıyor, kötü insanların da çıktı oluyor. Küfür edenler falan. Ama onları hemen reportluyoruz tabii ki de. Rahatız yani. Bakalım tekrar e, şey olur mu? Bağlantı olur mu? İnşallah sesi geliyordur ya. Sesi gelmiyor da olabilir yani. Bak bakalım yapabileceğimiz bir şey yok onlar için. Alo.
Alo, merhaba.
Merhabalar, e, şu an YouTube'da Türk Oyun Stüdyosu kanalında video çekiyoruz da. E, seni de o, e, videoya alalım dedik.
Ha, gerçekten mi?
Evet, gerçekten şu anda video çekiyorum. E, videoda yakın zamanda gelecek. Türk Oyun Stüdyosu diye bir kanalımız var. yetmiş beş abonesi var. Oradan e, kanalı görebilirsin. Ufak bir kanal daha ilerlemede. Ama yakın zamanda ilerleyecek.
Çok mutlu oldum. Kanalın adını tekrar söyler misin?
E, Türk Oyun Stüdyosu.
Tamam.
Tamam, yakın zamanda video atacağım ve e, bu videoyu izleyebilirsin. Şu an oyun videosu atıyorum, Minecraft. Minecraft'ı biliyor musun?
Evet, tabii ki de oynuyorum ben.
Evet, Minecraft'ta şu an e, Skywars videosu çekiyorum. O videoda hem oynuyorum hem de seninle konuşuyorum. Ah, kapattı. Olsun. Son sahneler işte. Ama e, böyle eğlenceli olabiliyor ya. Hop, aman aman. Ya aramayın şimdi, aramayın. Şimdi arama. Yes. Ara şimdi kardeş. Of, çok az canım kalmıştı. Hadi. Alo. Alo. Abi kapanma ya. Ya program güzel de biraz problemli yani. Çok fazla şey var. Ee, kullanıcısı yok ve kullanıcılar da kapatıyor, çok fazla kapatıp açmalar oluyor. Her neyse, bakalım bunlar savaşacak herhalde. İnşallah sesleri geliyordur ya. Ama e, yani bu şekilde belki birkaç tane video çekimi yapabilirim. Belki bir taneyle sınırla-, sınırlandırabilirim. Onu zaman belirleyecek. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Ama biraz şey yani az insan geldiği için sıkıntı oluyor. El Merhabalar. Heh, şu anda YouTube'da video çekiyorum da, e, videoya seni de dahil etmek istedik. Türk Oyun Stüdyosu kanalı. E, yakın zamanda bu videoyu çek-, e, atacağım. O videoyu da izleyebilirsin. Şu an Minecraft oynuyorum. Minecraft'tan video çekimi yapıyorum. Sen de kendini orada görebilirsin. Efendim? Anlayamıyorum. Anladım. İyi günler size. Ben ne dediğini cidden anlayamadım. Yani bir şey dedi ama <laughs> maalesef yapabileceğim bir şey yok. Olsun, hemen bir tane daha girelim. Geliyor. Şuna girelim hemen. üç, dört, beş. Bir şey dedi az önceki ama. Ya videoda nedense kötü insan çıkmadı ha. Hiç iyi insanlar çıktı. Bakalım.
Çok iyi dostlar çıkıyor yani burada. Ama tabi bir daha asla göremeyeceğiniz kişiler. Belki bir kere daha iz- şey yapabilirsiniz, konuşabilirsiniz. O da başka kırk beş saniyelik bir şey zaten. Merhabalar. Alo merhabalar. Alo. Alo. Ama kardeşim alo dedin, sesin gelmiyor ya. Yapacak bir şey yok. İnşallah sesleri geliyordur sizlere ya. Tam şöyle deliğe denk gelelim. Hoppa, bırakalım burada. Bu arada arkadaşlar, e, kanaldan hi-, şey, e, bu programdan hiç... Merhabalar. Alo. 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 Ses gelmiyor. Arkadaşlar bu ka-, e, bu programdan kesinlikle hiç prim yapmıyorum, onu söyleyebilirim. Yani sadece işte öylesine boş kalmasın. Merhabalar. Alo.
Yine mi sen oğlum?
Yine mi ben mi? <laughs> Yine mi sen oğlum diyor ya. Sanki biz aramızda seçiyoruz da. Ne kadar ilginç insanlar var ya. <laughs> Yine mi sen oğlum diyor adam ya. Şaka gibi. Alo. Alo. Ama birader yani oyun oynuyoruz o kadar. Biriniz de gelin konuşun. Tam savaş anlarında arıyorlar ya. Alo. Merhabalar. Şu anda YouTube'da, e, bir Türk Oyun Stüdyosu kanalında bir videodasınız. Minecraft, e, Egg Wars Solo yok, Skywars Solo oynuyorum. Şu anda videoda çekiyorum. E, Türk Oyun Stüdyosu kanalına, e, bakarak videoyu izleyebilirsiniz. Birkaç haftaya ya da güne atacağım ben bu videoyu. Sizin de izlemenizi tavsiye ederim. Kardeş ses gelmiyor. Oha bu ne lan? Oğlum adam çok güçlü. Ah be, aldı bu beni. Aldı bu beni. Vallahi aldı beni. İşte. Ya bazen böyle aksaklıklar oluyor. Ee, şey yapalım. Lobi. Alo. <laughs> Kaptı. Alo. Alo merhabalar. Abi kapatma ya. Murder oynayalım bir de bakalım. Bu video güzel olursa atacağım. İnsanlara o kadar atacağım dedim yani. Atmazsam ayıp olur. Bunun yanındaki video şey daha güzeldi aslında. Hı, geliyor. Hadi bakalım geliyor. Vallahi geliyor. Hadi be.
on dört kişi. on dört kişi gelmiş şu ana kadar ya. Şu an normalde gelmesi gerekiyor ama nedense ya galiba interneti koptu karşıki oyuncunun. mister Ömer. Benimki de mister Erol. <laughs> Ya çok uzun bir video olmasın, çok kısa da bir video olmasın diyorum ben. O yüzden böyle bir işte video yapmış olalım. Kapatmayın be kardeşim ya. Bu arada kanalın, e, şey bu programın linkini aşağıya atmıyorum. Yani prim falan yaptığımı düşünürsünüz diyerekten atmayacağım. Konuşamadım be ya. Be ya. Bakalım katil K K K katil katil kimmiş? K katil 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 evet oldu. Katil kim? Göreceğiz. Biz öyle bir masum <laughs> kapalıymış. Bakalım göreceğiz. Ka-, katil kimmiş? Konuşamıyorum, neden söylemiyorum ben ya? Biz masum bir köylüyüz. Bakalım göreceğiz. Hoppala, adam var. Aha. Atma birader. Birader atma. Atma lan. Tamam da ben ka-, katil değilim ki ben. Katil. Katil değilim ki ben ya. Adam gitti beni vurdu. Hiç kimse de gelmez ya. Bir kat-, katil kime daha gelelim. beş kişi varmış. Bitir diyelim bakalım. Arar belki birileri. Herkes meşgulmüş ya. Heh, geldi. Sonunda. Merhabalar. Merhaba. Şu an YouTube'da arkadan çok ses geliyor. Şu anda YouTube'da, e, bir kanalda, Türk Oyun Stüdyosu kanalında videodasınız. E, Minecraft kat-, katil kim katil kim oynuyoruz? Evet, sesim geliyor değil mi sizlere?
Alo.
Alo.
Geliyor.
Arkadaki geliyor diyor, öteki alo diyor ya. E, Türk Oyun Stüdyosu kanalında e, şu an bir videodasınız. Videoda izlemek isterseniz kendinizi Türk Oyun Stüdyosu kanalına bakabilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ne? İsmini söyleyin kanalın.
Türk Oyun Stüdyosu.
He tamam.
He he tamam değil. Şu anda videodasınız. İsterseniz izleyebilirsiniz yani. Bak. Görüyorsunuz değil mi? İnsanlar son anda bir bir şeyler söylemeye çalıştı o salak. Ama söyleyemedim. Bu e oğlum aha. E bunlar geri. Pardon. E, şu ana kadar doğru düzgün katil kim oynamadığım için Umutlar daha çok oynuyor. Bıçak çıkartıyor. <laughs> Kaçarım. Aha. Abi öldürdü. Her neyse arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna gelelim artık yavaştan yavaştan. Bir tane e, Skywars oynadık. E, iki tane Skywars oynadık. İki tane de katil kim oynadık. Bir de arkadan e, insanlarla konuştuk. Güzel bir video olmuştur inşallah arkadaşlar. E, videonun çoğu bölümünde insan yoktu, evet farkındayım. O yüzden yapabileceğim bir şey yok ama e, daha sonra tekrar böyle bir video çekimi yapmak yapmayı düşünürsem e, o zaman daha çok insan olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.